Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in birinci Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Bu hafta sizlerden gelen istekler doğrultusunda altı yüz elli bin lira bandında alınabilecek otomatik şanzımanlı araçları inceledim. Umarım faydalı bir video olacaktır. Şimdiden herkese iyi seyirler. Araçları seçerken bana en çok ekspertize gelenleri ve sizin en çok Instagram'da, TikTok'ta ve YouTube'da sormuş olduğunuz araçları bulmaya çalıştım. Ve piyasada biraz daha avantajlı durumda olan tercih edildiği için araçları seçtim. En çok tercih edilen, en çok sorulan arabalarla ilgili hızlı bir şekilde video hazırladım. Anlaşılmayan, hızlı geçen bir nokta olursa yorumlarda lütfen sorun. Her arabayı daha detaylı anlatabilmek için farklı model için hızlı hızlı geçeceğim. İlk aracımız Hyundai i on. Özellikle kadın sürücülerin tercih ettikleri evin ikinci aracı statüsündeki bir otomobil. dört ileri otomatik şanzımanı sorunsuz. Ufak bir motoru var. bir sıfır motor, altmış altı beygirlik bir araç. Şöyle hemen birkaç fotoğrafını göstereyim. Eski nesile göre çok daha şık ve sevimli bir hale getirdiler aracı. Özellikle iç kısmı, bu turuncu kombinasyon arabaya bir enerji katıyor. İçinde şöyle kısaca görüyoruz. Otomatik şanzımanı gayet başarılı. dört ileri otomatik şanzıman var üzerinde. Yakıt olarak beklenenden fazla yakıt tüketiyor. Atmosferik motor, küçük hacimli bir motor. dört ileri otomatik şanzıman da günümüzdeki otomatikleştirilmiş manuel şanzımanlar veya dual clutch dediğimiz çift kavramalı şanzımanlar gibi veya tek kavramalı şanzımanlar gibi az yakıt tüketen bir şanzıman tipi değil. Eski nesil geleneksel bir şanzıman tipidir. Dolayısıyla onun da yakıta olumsuz yönde etkisi olduğu için araç kendinden tahmin edilenden daha fazla yakıt tüketebilir. Sadece bu detaya dikkat ama şanzıman olarak problemsiz bir şanzımandır. Yeni nesillerinde tek kavramalı otomatikleştirilmiş manuel şanzımana geçtiler. Ama eski nesilde geleneksel dört ileri otomatik şanzıman var. Bu arada araç Onay Oto Ekspertiz'den ekspertizi gerçekleştirmiş. Buradan da Eyüp kardeşime selam olsun. Geçen hafta e, misafir ettik kendisini, sağ olsun İzmir'e gelmişken bize de uğradı. Tekrar buradan kendisine de ve takipçilerine de bir selam gönderelim. Evet. İlk aracımız i on'du. Çok fazla dikkat edilmesi gereken bir detay yok. Biraz yakıtla alakalı e, problem olabilir. Ona dikkat edin dedik. Şanzımanı gayet başarılı dedik. O yüzden tercih edilir. Yine Hyundai serisinden gidiyoruz. Biraz daha hacmi büyüttük burada. Hem e, eş kullanan durumlarda hafta sonu hem de e, beylerin kullanabileceği biraz daha hacimli B segment bir otomobilden bahsediyoruz. Geçmişte ben de kullanmıştım. Ben bir dört doksan beygirlik dizelini kullanmıştım. Yine Sense pakette o da. E, çok başarılı, çok memnun kaldığım bir arabaydı. Özellikle altı ileri oluşu yüz yirmi kilometre hızla e, cruise kontrolde dört nokta iki dört nokta üç litre gibi düşük yakıt e, tüketimi sağlıyordu. Ben size bir dört otomatiğini buldum aracın. Zaten o, da, o yıllarda dizelinde otomatik yoktu. E, benzinli bir dörtte vardı. Bu da otomatik şanzımanlı yüz beygirlik versiyonu, seksen altı bin kilometre bir araç, altı yüz altmış bin lira isteniyor. iki bin on üç model. Sense paketi, Sense paket demek dolu paket demek arkadaşlar. E, yüz bin kilometrenin altında oluşu, Paketin dolu olması açısından avantajlı bir araba. Kendi özel içerisinde double ekranı mevcut. Bu sonradan takılma değil, bilginiz olsun. Direksiyonda cruise kontrol ve diğer aksamları kullanabileceğiniz tuş takımı var. Fonksiyonel direksiyon tuş takımı var araçta. Dolu bir araba. Performans olarak yeterli. Bagaj olarak yeterli B segment araca göre olduğunu söyleyebilirim. Dikkat edecek nokta var mı? Şu var. Araba seksen altı binde böyle bir araba alıyorsanız yavaş yavaş artık amortisörleri sertleşmiş, alt takımla ilgili boşluklar başlamış olabilir. Alt takımla ilgili masrafınız biraz çıkabilir. Ona dikkat etmek lazım. Bu kilometrelerde mutlaka şanzıman yağı değişmesi gerekiyor. Şanzıman yağı değişimiyle alakalı bir video hazırladım. Onu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz veya kısa versiyonu Instagram'da bulabilirsiniz. Hangi araçlar hangi dönemde şanzıman yağı değişti veya şanzıman yağı değişmeli mi değişmemeli mi, bunun mantığı nedir şeklinde. Hyundai i yirmi değişmesi gereken bir araç ve şu anda seksen altı bin kilometrede zamanında gelmiş. Onu söyleyebilirim. L P G ile uyumlu mu? L P G ile uyumlu bir araba. Bagajı biraz daraltır ama e, eğer simitten kullanmazsanız e, daraltır veya simitten kullanırsanız lastiği bagaja koyacağınız için daraltır ama e, L P G ile uyumlu bir araba olduğunu söyleyebilirim. Geçtik kısaca hemen i yirmi ile altı yüz altmış bin liraya kadar çıktık. Biraz daha çıksak şöyle bir yedi yüz bin bantını zorlasak neler oluyor i yirmi ile alakalı? iki bin on dörtteki yeni kasaya geçebiliyorsunuz. Yeni kasayla alakalı bir ilan buldum size. iki bin on dört model. Bu da aynı motor. Motorla ilgili e, hiçbir özellikle bir değişiklik yok. Şanzımanla alakalı hiçbir özellikle değişiklik yok. dört ileri otomatik şanzıman. Bir sonraki yeni nesilde altı ileri şanzımanı geçti. Orada olay fark ediyor. Ama bu kasada da dört ileri otomatik şanzıman var. Şanzıman aynı, motor aynı, kasa değişti. Kasa yakışıklı. Eğer imkan varsa otuz, kırk bin, elli bin daha ekleyerek yeni kasasına geçebiliyorsunuz. Göstermek için ben bunu seçtim, ilan seçtim. Kısaca hemen şöyle bir fotoğraflarına bakalım. Cam tavanımız var. İçi daha şık, tasarımı daha başarılı bir araba. Ben ilk defa siyahını bu kadar e, dikkatli inceledim. Genellikle beyaz bakarız biz. Beyaz gelir veya işte onun bordo, vişne çürüğü gibi rengi var. E, o renge çok bakarız. Ama siyah pek gelmez. Kahverengisi vardır. Lansman rengi, o da çok güzeldir. Ama bu siyah da gerçekten arabaya oturmuş. yirmiye siyah yakışmış açıkçası. Daha hacimli göstermiş. Bu ilanda biraz bir kaotik bir durum var. Nedir? İşte ekspertiz çekmiş kalemi, söktak yazmış. Üzerine D eklenmiş, D yazılmış. Ee, soruyorsunuz sahibine, söktak var diye açıklama yapmış. E, orijinal demiş arabasına gibi bir takım soru işaretleri var. Bu arabayı alın diye değil ama bu rakamlar, bu tarz arabalar bulunabilir şeklinde paylaşıyorum. Ona dikkat edin. yüz bin bandına gelmiş. Kayışların değişim zamanıdır. Yağ bakımını ek olarak onu söyleyeceğim. Geçtim. Volkswagen Polo, Volkswagen Polo altı yüz yetmiş beş bin lira bandı, doksan bin kilometrede iki bin on üç model Comfort Line paketi. Bu araba seksen beş beygir motor. Son en başarılı Volkswagen atmosferik motoru diyebilirim. Yakıtı, çekişi, performansı, çift kavramalı D S G şanzımanı uyumu, her şey çok güzel. Volkswagen düşünenler için çok ideal bir motor tipidir. Onu söyleyebilirim. Hem L P G ile uyumludur hem L P G'siz kullanılabilir. Çekişi de gayet iyi. Motor performans uyumu çok başarılı. D S G şanzımanı anlatmama gerek yok. Yol testine mutlaka çıkın. Silkeleme, titreme var mı? Buna bakılması lazım. Şehir içi kullanıyorsanız dikkat etmeniz gereken en büyük detay.
Araçla yarım fren yapmaya, yani yarım fren arabayı kullanmamaya çalışın. Yarım fren kullandığınız zaman araba hem yürümek istiyor hem frene basıyorsunuz. O da kavramayı e, yıpratıyor, ısıtıyor. Titremelerin sebebi en çok bu sebepten ötürü yaşanıyor. Her altmış bin kilometrede bir yağ bakımı yapılmasına fayda var. Güçlendirilmiş tüp takılmasına fayda var. Yaşından ötürü V kayışları alt takım bakılmalı. Amortisörlerle ilgili artık yavaş yavaş sızmalar başlamış olabilir. Aracı görmeden ezbere konuşuyorum ama genellikle bakılan noktalar normalde amortisör alt takımı konforu çok çok iyi bir arabadır. Sessiz bir arabadır. Tercih edilebilir bir arabadır. altı yüz yetmiş beş bin lira istenmekte. iki bin on üç model araba doksan bin kilometrede. Hızlıca geçtim. Ford Fiesta çok soruluyor. Ford Titanium paketlerini insanlar çok tercih ediyordu. altı yüz otuz dokuz bin beş yüz lira iki bin on bir model Titanium doksan altı bin kilometre. Yine yüz bin altında bir araba seçtim sizler için. Bu arabada e, dört ileri otomatik şanzıman kullanılıyor. Yarı otomatik Triptronic özelliği de mevcut arabada. İsterseniz bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hyundai otomatiği ile karşılaştırıldığında biraz daha boşluk, vurma yapabiliyor bu şanzıman ilerleyen kilometrelerde. Biraz daha o anlamda dezavantajlı e, olabiliyor. Buna dikkat edilmesi lazım. Yağ bakımını mutlaka yaptırın. E, Hyundai kadar otomatiği sağlam değil ama yine de birçok piyasadaki otomatiğe göre sorunsuz. En azından yeni nesil bir altı yüz beş beygirlik Power Shift'li Ford Fiesta'dan çok daha sağlıklı olduğunu şanzıman olarak söyleyebilirim. Dijital klimalı modellerde klima yönlendirmelerinde problem olabiliyor. Klima motorları ayağı mesela ısıyı soğuk ya da sıcak fark etmiyor, aktarmıyor. Klima yönlendirmede problem olabiliyor. Direksiyon boşluğu çok yaşanan sorunlardan bir tanesi. Bunlar ilk aklıma geldi. L P G'li versiyon kullanılabiliyor. Biraz hantal doksan altı beygirlik bir araç. altı yüz otuz dokuz bin beş yüz lira var. Bir tane aynı şekilde yine bir dört Titanium, bu iki bin on iki modeli. iki bin on ikide jantlar değişiyor. Onun dışında birçok özellik aynı. seksen beş bin kilometrede altı yüz beş bin lira bandında. Bu ilanda biraz sahibi sıkışmış. Titanium X diye geçiyor bu, bilginiz olsun. Diğeri Titanium'du. Bu araçta tercih edilebilir araçlardan bir tanesidir. Kısaca söyleyeyim. Hatta ilan denk gelirse e, bence bir arayın derim ben düşünüyorsanız. Evet, Nissan Micra'ya geçtik. Nissan Micra'da benim geçmişte kullandığım bir araçtı. Micra'nın bu kasasını ben kullandım. K on üç kasa olarak geçer hatırladığım kadarıyla. C V T şanzıman var üzerinde. E, C V T şanzımanla ilgili problemler yaşanıyor mu? Evet, yaşanıyor. C V T şanzıman normalde sorunsuz bir şanzıman. Japon grubunda, Honda'da, Audi'de, Multitronic diye geçen şanzıman sorunsuz bir şanzıman ama E, Micra'da ve Nissan grubundaki Qashqai'de ve Juke'da o yıllarda üretenlerde problem yaşama oranı çok yüksek. Bunu ben defalarca kendi yaptığım ekspertizde de gördüm. Şikayet var nokta com'u açtığımda da okudum. Çok düşük kilometrelerde dahi bu araba sorun verebiliyor. Onun anlamanın yöntemini ben Micra alınır mı diye video çektiğimde nelere dikkat edip anlatmıştım. Oradan da izleyebilirsiniz. Bu arada hem Ford Fiesta'nın hem de e, i yirminin hem de Micra'nın videoları var arkadaşlar. Hem YouTube kanalımda ulaşabilirsiniz hem de Instagram'da kısa bir dakikalık videolara ulaşabilirsiniz. Herkes her video böyle beş dakika on dakika izlemekten sıkılabiliyor. Ben de o insanlardan bir tanesiyim. Kısa özeti seviyorum ama tabii detay vermezsek de bu sefer izleyenler de şunu diyor, şu detayı atlamışsın diyorlar. O yüzden de detay atlamak istemiyorum. Eğer kısa versiyonu istiyorsanız Instagram'dan takip edin. Orada kısa versiyonlarını bu bütün arabaların bulacaksınız. Bilgilerini orada paylaştım.
Evet, Micra ile alakalı gelecek olursak elli dokuz bin kilometrede bir iki seksen beygirlik motor. Bir önceki nesilden farkı, ki ben bir önceki nesile de anlatmıştım o videoda, seksen beygirlik motor da o da ama dört silindirdi, üç silindire düşürdüler. Böyle bir fark var. Biraz daha titremeli, daha agresif çalışıyor arabamız. O detay farkı var, onu söyleyebilirim. Ee, diğer eksikleri veya dikkat edecek noktaları söylediğim gibi Nissan Micra videosunda anlattım. Klima, kalorifer yönlendirme tuşlarında bu aracın da problem olabiliyor. Kayışlardan erken dönem ses gelebiliyor. Özellikle C V T şanzıman dikkat, yol testi mutlaka çıkması lazım. altı yüz kırk altı bin lira Street versiyonu elli dokuz bin kilometrede. Şöyle hemen özelliklerini de içinde de bir görelim. Bu arabada dijital klima yok. Sonradan takılmış double ekran teyip var gibi özellikleri var. Yine altı yüz altmış dokuz bin lira iki bin on yedisi var. Bu biraz daha avantajlı, daha yeni, seksen dokuz bin kilometrede yirmi bin lira farkla böyle bir araba da alınabilir. Hem renk olarak siyahtan daha avantajlı bir renk daha çok tercih ediliyor. Nissan grubu için konuşuyorum. seksen dokuz bin kilometrede doksan sekiz beygir. Bu arabanın motor yapısı farklı olduğu için beygir fark ediyor. Ee, bu araç da tercih edilebilir. Bence hani iki araba arasında kalsam ben iki bin on yediye imkanlarımı zorlardım. Ben imkanlarımı zorlayamıyorum diyenlere de, siyahı da sevmedim diyenlere de seksen iki bin kilometrede olmak kaydıyla yine bir iki Street. Ee, bu sedef beyaz dediğimiz renkten var bir tane ilan olarak, onu buldum. Boyasız bir araba, kondisyonu iyi, sıfır lastik takılmış, seksen iki bin kilometrede. Ben olsam elli dokuz bin kilometredekini tercih ederdim kilometreden ötürü, ya da rengi beğenmediysem bu araca, ya da e, biraz daha üzerine koyabilsem iki bin on yedi alır, e, geçerdim, konuyu kapatırdım. Micra'yı da kısaca bu şekilde aktarmış oldum sizlere. Peugeot iki yüz sekiz alınır mı? Alırken nelere dikkat edilir? Bununla alakalı aslında ayrı bir video yapmam gerekiyor ama kısaca bahsedeyim. Ben sorulanlara tek tek cevap veriyorum. bir iki V T I'ye aman dikkat diyorum veya bir iki PureTech diye de geçer. seksen iki beygirlik motor. Çok verimli motor değil. Çekişi çok zayıf ve üzerinde otomatikleştirilmiş tek kavramalı manuel şanzıman var. Yani şanzıman motor uyumu özellikle şanzıman kısmında problemli bir araba. Ee, otuz beş bin, kırk beş bin, elli bin, yetmiş bin, seksen bin, yüz bin, yüz on bin kilometrelerdeki arabalarda, farklı farklı arabalardan bahsediyorum. Çoğunda tek kavramalı, otomatikleştirilmiş manuel şanzımanda silkeleme problemi görüyorum. Bu silkeleme sorununu yazılımla çözebiliriz diyen servisler de oluyor. Getirin bakalım da diyorlar ama kavrama değişmesi gerekiyor diyen de var. Daha garanti kapsamında çok fazla problem çıkardı. Açıklamaları şu, size satış danışmanı anlatmıştır, aracı sıfır aldığınızda aracı frende D konumu veya A bir konumu diye geçiyor orada. A bir otomatik konumunda birinci vitesteyken ayağınız kırmızı ışıkta frende beklemeyin. Bu arabayı boşa atın, atmadığınız için orada balata eskiyor, yıpranıyor, ısınıyor. O yüzden silkeleme yapıyor. Kullanıcı hatası şekli de garantisinde de pek arkası durmadıklarını gördük. O yüzden bu şanzımana dikkat. Ama ben illaki iki yüz sekizi seviyorum, beğeniyorum derseniz yedi yüz bin lira bandı, altı yüz doksan dokuz bin lira artık sınırda bir tane var.
on altı bin beş yüz kilometrede. Bu aracı düşünebilirsiniz. Kilometresi düşük olduğu için ve modeli de yüksek bir araba. iki bin on altı model bir arabadan bahsediyoruz. Yine de yedi yüz bin bandı, altı yüz elli bin bandı aralığındaki rakamlar bugün altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşındaki arabalar için düşük kilometresi, bu kadar düşük kilometresi ve otomatikse tercih edilebilirlik katıyor. iki yüz sekiz ile ilgili genel uyarımı yaptım. Motora gelince de motor ısınıyor ve biraz hararete meyilli motor. Çok fazla sıkıştırmaya gelmiyor. Şanzıman da çok sıkıştırmaya gelmiyor bu arada. Ee, şehir dışı yollarda yüksek ısıdan ötürü şanzımanın da kendini korumaya aldığına dair şikayetler var. Bilginiz olsun. Ford B-Max'e geçtim. Tam bir aile aracı, işte iki çocuğu olan eşlerin kullanabileceği, çocukları okulda almak için rahatlıkla kullanabileceği orta sınıf bir M P V araba ki bizde M P V pek sevilmez. O yüzden biraz B-Max gölgede kaldı. Geniş desen geniş değil, küçük hatchback desen değil. Böyle bir orta karar bir araba kaldı ama B-Max sevimli bir araba. iki bin on beş model bir altı yüz beş beygirlik motoru var, e, seçmiş olduğumuz aracın. Yalnız bu arabada az önce söylediğim şey geçerli. bir altı Fiesta'daki yüz beş beygirlikteki Power Shift şanzımanla alakalı B-Max'te de aynı sorunlar yaşanıyor. Kararsızlık yapıyor şanzıman. ikiye geçeyim mi geçmeyeyim mi, işte o ara rak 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 gibi bir ses geliyor arabadan, geçmiyor, titreyerek kalkıyor gibi durumlar var. Bu riskler ama düşük kilometre olduğu için ben yine de koydum. Almayı düşünürseniz şanzımana dikkat etmek kaydıyla alabilirsiniz veya ben B-Max alıyorum neye dikkat edeyim derseniz aklınızdaki arabalardan bir tanesi size altı yüz bin lira bandı veya altı yüz elli bin lira bandında diye ben bu aracı koydum, şu noktaya dikkat edin diye. altı yüz kırk dokuz bin lira isteniyor. Trend modeli iki bin on beş model, bilginiz olsun, böyle bir araba var. Şimdi e, yaz geliyor, ben sıra dışı bir araba istiyorum derseniz çok düşük kilometre olmak kaydıyla bir Cabrio yedi yüz yirmi bin lira bandında var. Bizim sınırımızı biraz aşıyor ama hani hiç değinmemiş olmayayım. E, Mini Cooper Cabrio iki bin yedi model, çok eskimiş ya, bu kadar eski arabaya da yedi yüz bin lira verilir mi? Evet doğru, aslında verilmez, mantıksız ama araba yetmiş bin kilometrede, bir avantajı bu. İkincisi, bu arabalarda biliyorsunuz kasa çok değişmiyor. Yani bu kasayla iki bin yirmi dört kasası arasında çok radikal bir fark yok. iki bin yirmi dört kasasında yüz otuz altı beygirlik turbo benzinli motor var. iki milyon üç yüz bin lira bandında. Bu araba yedi yüz bin lira bandında, yani üçte birinden daha düşük rakamlı olup da görsel olarak, konfor olarak, motor hacmi olarak birbirine yakın özellikler sunduğu için hani böyle evin ikinci arabası düşünenler olabilir. Mini Cooper almayı düşünüyorum, sıfır almayı düşünüyorum diye bir soru soruldu. Baktım ki iki milyon üç yüz bin lira bandında, hiç gerek yok. Çünkü o rakama Volvo X C kırktan tutun da istediğiniz araba, envai çeşit araba alabiliyorsunuz. Ama bu araba hani evin ikinci arabası olur, kabrio olur diye tercih edilebilir diye ben koydum. Ben biraz da aklı selim, mantıklı olabilecek yeni bir araba alayım derseniz de Clio beş. Clio beşi noktaya koyalım. Videoyu burada bitirelim. iki bin yirmi bir model bir sıfır turbo destekli motor, doksan dört bin kilometrede. Bu arabalarda Xtronic, C V T şanzımandır, Xtronic diye adlandırılır. Genel olarak şu anda problemsiz çalışıyor. doksan beygirlik, yüz beygirlik motor var. doksan beygirlerde titreme sorunu hissettim. Ben böyle bir problem var ama daha bununla alakalı servise şikayet de olsa tam servis noktayı koymadı ama sübaplardan çıktığına dair duyumlarım var. yüz beygirlik versiyonu biraz daha mantıklı. yüz beygirlik versiyonunu seçmenizi tavsiye ederim.
Genel olarak çok keyifli bir araba. Önceki Clio dört ile karıştırmayın. Epey bir şey geliştirilmiş. Ses, izolasyon, e, performans anlamında turbo destekli motor da konunca biraz daha iddialı hale getirilmiş. E, dış tasarımda da ufak tefek oynamalar yapılmış. Biraz daha şık duruyor aracımız. O yüzden e, Clio beşi düşünebilirsiniz. altı yüz seksen beş bin lira iki bin yirmi bir model en yakın tarihli e, aracı alabiliyorsunuz. E, turbo ve en çok satılan arabalardan, en çok tutulan arabalardan, benim de en çok ekspertizini yaptığım arabalardan, ayağı yere basan mantıklı arabalardan bir tanesi. Geniş bir yelpazede sizin için genel olarak B segmentteki otomobilleri incelemeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Söylediğim gibi e, hızlı hızlı anlatıyorum. Videonun izlenmesi ve daha çok arabayı anlatabilmek adına merak ettiğiniz noktalarla ilgili lütfen yorumları sor- sormaktan çekinmeyin. Ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Umarım tekrar söylüyorum faydalı bir video olmuştur sizler için. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.